Yeni geldim İstanbul'u bilmiyorum. Beni aynadan takipten kaybetmen. Hani hızlı gitmen yetişeyim bilmiyorum buranın trafiği. Tamam kardeş gel dediler, anan avradını sikeyim şantiyeden çıkan cuv amına. Şantiyeden çıkan cuv amına koyayım. Neyse biz de gaz basıyor ama otobana bir çıktık ananı sikeyim ne araba kaldı ne kamyon kaldı. Geliyor.
O zaman navigasyon da yok tabii.
O zaman bu Beşiktaş neydi? Hisarüstü Misarüstü ya. Ne diyorsunuz oraya? Balmumcu bilmem ne.
Balta Limanı, Balmumcu, Yıldız.
İşte lan bu Beşiktaş şey tarafında ya. Tepede köprüye yakın yer tepeler var ya villalar.
Çamlıca Tepesi mi?
Lan amına kodum.
Ortaköy mü?
Hisarüstü ya.
Hisarüstü tamam işte Adem'in dedik ki Hisarüstü, Balta Limanı.
Ha. Hisarüstü'ne gideceğim.
Hı hı.
Lan geliyorum geliyorum geliyorum. Ya Beşiktaş yazayım acaba buradan mı girsem buradan mı girsem de ananı sikeyim oğlum de Boğaz Köprüsü çıktı amına koyayım.
Kaptırıp gelseydin Soğukpınar'a ne olacak sanki?
Ondan sonra tabi onun öncesini anlatayım. Lan yolu kaybettim. Karıyı aradım. Karı ben kayboldum burada dedim. Nasıl kayboldum? Bunların anasını avradını sikerim. Arabanın depo dolu. Ben bunun mazot bittiği yere kadar geleyim dedim.
Bastım köye geliyorum diyor.
Ben geliyorum. Karı dedi ki sen kafayı mı? Amına koyayım. Arabasının mazotu bitti o yerde. Bırak oğlum dedim amına.
<laughs> Araba emanet, kendi arabası yok.
Benim araba değil. Neyse öyleyken böyleyken omuna koyayım. Otobanın sol şeritteydim amına koyayım. Baktım ki polis amına koyayım.
Sol şeritten de.
Ha, dinleniyor.
Bir kırdım amına koyayım otobanı yardım attım amına koyayım. Arkadan kuuu diye öne geçti o arabalar. Bir de polisin önüne dangadara vurdum. Polis de korktu kaçıyor amına. Lan nereye gidiyorsun dedi.
Yol soracağım tabii.
Hazır polis sen manyak mısın ne yapıyorsun sen dedi. Ben kayboldum dedim hemşerim. Ben dedim ananı sikeyim Hisarüstü'nü unuttuk mu orada?
Ha,
Ya nereye
Nereye
gideceğim yeri
gideceğim?
gidiyor?
unuttum.
Ha adını da unuttum. Polis dedi ki nereye gidiyorsun? Ya ben burada bir yere gideceğim de bu amına koyduğumun yerinin adını da unuttum dedi. Ya sen nereden geliyorsun dedi. Esenyurt'tan çıktık abi dedim. Ondan sonra ya nereye gideceksin? Ya bu amına koyduğum yerinde bu Beşiktaş tarafında bir yere harbiyat var da oradan yükleyeceğim bu amına koyduğum arabayı dedi.
Bir şeyin üstüydü.
Ya nereydi? Ora mıydı? Bura mı diye aklıma Koyulhisar geldi. Koyulhisar varmış burada dedi. Ananı avradını sikeyim. Hisar ya. Hisar üstü aklıma gelmiyor lan.
Oğlum Koyulhisar diyor.
Kamera gidiyor.
Ya Hisar ya, Hisar ya. Hisar üstü diyemiyorum işte. Burada Koyulhisar var. Burada Koyulhisar varmış dedim. Usta üst geçit geçersem yarağı yedim köprüye giriyor.
Yeah.
Geçidin dibinde bir sapak varmış. Bilmiyorum yani. Lan Hisar üstü mü dedi. Ha orası amına koyayım dedi. Polisler gülmeye yıkıldı amına orada yıkılıyor polisler. Hisar üstüne çıkacağım onun anasını avradını sikerim orada nerede dedi. Ben dedim oraya çıkar ben yükleyeceğim yeri buluyorum orada dedi. Polis arabası dedi ki şuradan git dedi. Lan çıktım orada bir Balmumcu Caddesi kavşağı var. Oraya biliyorum. Orayı bir tuttursam amına kodum yolu çıkaracağım da o Balmumcu şeyini kavşağını bulmam lazım.
Ananı sikeyim çıkarken çıkarken girdik. Amına kodum taksi beni sağdan sollamış, haberim yok. Zaten stres panik oldu.
Aa, sen de sağa döndün.
Ananı sikeyim araba hart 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 hart.
Arabayı eziyorsun sen.
Lan araba girmiş araba ön teker. Ön tekerin bir tondan adamı doluyor kapıyı.
Ana!
Hart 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 hart. Bu ne acaba dedim. Kapıyı bir yana çevirdim. Ananı sikeyim altta da çığırıyor, korna çalıyor. Evde durdum aşağı. Yarak mı yiyorsun orada dedim. Sanki köydeyim amına koy. <laughs> Yarak lan arkadaş şimdi beni solluyor ya. Şurada da arabalar park halinde. Yani atması lazım. Yarak mı yiyorsun dedim. Taksiler burada. Ne kuruyorsun sen orada dedim. Adam da şaşırttı amına koyup. Benim konuşmam da biraz şey kaba ya, köylü gibi. Ya kardeşim dedi, hata benim dedi, kusura bakma dedi. Adam neyse durdu. Ben geçtim gittim amına koyayım. Sikimle ceza yazdırırsa yazdır. Oradan kavşağı buldum, oraya vardım. Yüklemeyle. Sizin yaptığınız işin anasını avradını sikeyim dedim orada operatöre. Ne oldu abi dedi. Oğlum ben kayboldum, az kaldı köprüden geçerik amına koyayım dedi.
Polislere gidiyorum deseydin ya.
Oradan buldum <laughs> güldü çocuk. Abi buradan giderken yolu bulamıyorum. Amına koyayım bu sefer kaybedersem otobanın ucu nerede çıkıyor oradan çıkarım amına koyayım dedi. Oradan çocuk telefon etti. Abi dedi neredesin dedi. Aa şantiyenin çıkışındayım dedi. O da yeni yüklemiş arabayı. Abi şu plakalı aracı İbrahim abiyi sakın bırakma, bak kafayı bozmuş bu adam, kaybolmuş, buraya zor geldi dedi. Bunu bekle dedi. Diyor ki adam amına koyayım ta Silivri'den çıksa otoban Silivri'den çıkarım diyor dedi. Bu adamı kaybetme. Amına koyayım kamyonu yükledi bir gidiyemem otobana düştük gidiyemem. Tabi Esenyurt taraflarını biliyorum ya.
He.
Esenyurt'a gelince ondan önce döndüm amına koyayım sapağa. Bir de çocuk beni aradı. Abi ya sen hani biliyorsun. Lan burayı biliyorum o yanını bilmiyorum amına koyayım dedi. <laughs> Anne maceraydı ya. Ondan sonra akşam şantiye çektim arabayı.
Allah'tan
Patrona dedim ki at bu amına koyduğum döküm fişini. Aha bu da arabanın anahtarı. Al amına koyayım senin işini dedim. Çıktım geldim abi.
Durmadı ha. İstanbul'a çalışmaya gitti, geri döndü orada.
He.
Sikerim İstanbul'unuzu da işinizi de gücünüzü de dedim. Amına koyduğumun herifleri ya.
Polisler.
Allah'tan adam.